Demokrasiyi içselleştirmek lazım. Bu ülkede demokrasi olmadığı sürece fakirlik artacak, insanlar yoksullaşacak, savaş olacak. Önemli olan demokrasinin yerleşmesi. İnsani haklarının verilmesi olmadığı sürece ülke gelişmez. Kürt sorunu çözülmediği sürece hiçbir sorun çözülemez. Çünkü Kürtlerin hakkı verilmediği sürece savaşlar da artıyor. Silahlara verilen para da artıyor. Her gün İHA yapılıyor, SİHA yapılıyor. Niçin? İnsanları öldürmek için. Ya bir de insana yatırım yapsınlar. İnsanları yaşatmak için bir yatırım yapılsın. 30 milyon insanın dil hakkı, kültür hakkı tanınsın artık. Okullarda Kürtçe eğitim olsun artık. Çok mu zor yani? İngilizce oluyor. Zamanında İngilizler burayı işgal ettiler. Onların dili serbest. Biz onları kovduğumuz için bizim dilimiz yasaklandı. Sorun Kürt sorunudur bu ülkenin. Çünkü biz bu ülkenin azınlığı değiliz, asli unsurlarıyız, mal sahibiyiz. Ama maalesef bizim hakkımız yasaklanmış. 100 yıllık yasaklandı. Artık bunun tanınması gerekiyor. Kürtçe ders verilmesi lazım. Bu çözüldüğü zaman ekonomi de çözülür, her şey çözülür.